Ulan bu kadar ucuza ilahi kaseti yapılır mı be? Çarpılacağız vallahi.
Sibel, bu kadın geldi ya bizim dükkana. Bize yatırım falan yapacak galiba. Biraz daha bekleyelim mi memlekete gitmek için? Ha? Garson!
Evlilik gecikecek.
Ne yapalım, az biraz daha beklesin.
Bir an önce bir şeye karar vermemiz lazım. Nasıl söylesem? Melih, ben hamileyim. Melih.
Bu sabah yalnız uyandım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Tanıdık kokular yok. Sensiz olmaz. Kahvaltım anlamsızdı. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. İlk sigaram bile tatsızdı. Sensiz olmaz. Yine kendi kendime sormadan duramadım.
Seni seviyorum Neval.
Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım.
Ulan duygusalların intikamı lan. Yandık ki yandık ha.
Yalnızlık zor, sokaklar çıkmaz.
Pavyona gelen var mı benimle?
Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Hep tek düze her şey dümdüz. Sensiz olmaz.